Parayı buldun mu?
Hoş bulduk Serap.
Parayı buldun mu dedim.
Evet.
Ver hadi çabuk.
Dur bakalım. Önce söyleyeceklerimi dinleyeceksin.
Bana bak Halide. Başıma ne geldiyse senin yüzünden geldi. Bebeğimi senin yüzünden kaçırdılar. Parayı ver çabuk.
Vereceğim zaten. Ama bir şartla. Sen de bana çiftliği vereceksin. Oğlunun hayatı için böyle bir fedakarlık yaparsın herhalde. Değil mi? Bu çiftlik oğlunun hayatından daha önemli değil herhalde, değil mi Serap?
Sen nasıl bir insansın? Böyle bir şeyi nasıl söylersin? Böyle bir vaziyetten bile faydalanmaya çalışıyorsun. Bu kadar düştün mü Halide?
Cevabını ver. Evet mi hayır mı?
Ali senin öz yeğenin. Abinin oğlu. Küçük günahsız bir bebek. Onun hayatı üzerine pazarlık edecek kadar aşağılık olamazsın Halide.
Ben hakkım olanı istiyorum.
Öyle mi? Demek hakkını istiyorsun ha? Benim de jandarmaya gidip sizi şikayet etmem hakkım öyle değil mi? Ekrem'le beraber beni zorla alıkoyduğunuzu, Orhan'a yardım ettiğinizi gidip jandarmaya anlatsam o çıktığın deliğe geri girersin. O vakit ne işine yarayacak çiftlik Halide?
Bak Serap. Oğlun şu an o adamın elinde. Üstelik de hasta. Karakola gidip benimle uğraşman oğlunun hayatından daha mı önemli? Kaybedeceğin zamanın telafisi olmaz.
Seni adi soyka. Ver şu parayı. Ver! Yoksa seni pişman ederim.
Çiftliği ver, parayı al. Fazla vaktin yok Serap. Oğlunun hayatı buna bağlı.
Sen hayatımda gördüğüm en adi, en aşağılık insansın. Muzaffer bu yaptıklarını görse, duysa kemikleri sızlardı mezarında.
Yeter artık, çok uzattın. İmzalıyorsan imzala, yoksa gidiyorum.
Efendim? Evet, ben Serap Dinç Aslan. Hı hı. Öyle mi? Anlıyorum. Evet. Tamam. Teşekkür ederim.
Sen ne yaptığını zannediyorsun? Kendine gel Serap, bu paraya ihtiyacın var.
Defol git çiftliğimden. Defol. Sakın bir daha adımını bile atma bu çiftliğe. Senin o iğrenç yüzünü görmek istemiyorum. Defol!
Bu yaptıklarının hesabını ödeyeceksin.
Asıl sen ödeyeceksin bu yaptığını. Riyakarlıklarının, kötülüklerinin cezasını çekeceksin Halide. Oğlumu bulur bulmaz hemen o jandarmaya gidip seni şikayet edeceğim. O çıktığın deliğe geri döneceksin. Anladın mı Halide? Tek başına sahipsiz, kimsesiz kalacaksın. Hiç kimse sesini bile duymayacak. Tek başına yalnız öleceksin. Anladın mı? Yalnız öleceksin. Şimdi defol git çiftliğimden. Defol! Çık dışarı. Defol! Defol! Yürü!
Ne oluyor?
Yasin abi bu kadını derhal dışarı atın.
Halide Hanım, buyurun.
Siz kendinizi ne zannediyorsunuz?
Güllü, ne oluyor burada? Ne diyor bu kadın?
Ali için gerekli parayı bulmuş. Ama çiftliği istiyor. Eğer çiftliği verirsen parayı verecekmiş hanımefendi.
Senin bu yaptığın insanlığa sığar mı be?
İnsan değil ki bu. Düpedüz şeytan.
Kendinize gelin. Bu çiftliğin kime ait olduğunu unuttunuz galiba.
Hayır unutmadık. Bu çiftlik bana ve oğluma ait. Hadi defol şimdi.
Neyse hadi gel gidelim. Hadi. Hadi. Pakize beni burada bekle, ben gelip seni alacağım.
Terbiyesizler.
Bırak, bırak, bırak. Geç. Of teyze, of. Sür dayı sür.
Vicdansız soykırı.
Güllü ne olacak şimdi?
Merak etme ana, paranın tamamını buldum.
Buldun mu?
Buldum ya. Bankadan aradılar. Kredimin tamamı onaylanmış. Müdür beni bekliyor.
Hadi gidelim o zaman.
Tamam.
Kemal, o adamın yanına tek başınıza gitmeniz tehlikeli. İsterseniz ben de geleyim ha.
Cemşir Ağa haklı. Adamlar çok tehlikeli.
Lüzum yok Cemşir Ağa. Ne kadar az kişi gidersek Ali o kadar emniyette olur.
İyi, tamam o halde.
Hadi.
Kemal, torunumu sağ salim getirin olur mu?
Merak etme, getireceğiz.
Dikkat edin.
Sana soruyorum Halide Hanım. Paraya karşılık ciddi istediğin doğru mu?
Evet Ramazan, doğru. Ne var bunda? Çiftliğimize ait olduğunu unuttun galiba.
Yok, unutmadım, merak etme. Yemin ediyorum bazen var ya acayip bir kadın oluyorum var ya. Yani insanların dediği gibi zalim, böyle katı yürekli, acayip bir kadın oluyorsun yemin ederim.
Ne oluyor sana? Sen Serap'ın tarafını mı tutuyorsun?
Ya Halide Hanım ne diyorsun Allah'ını seversen? Ne taraf tutması ya? Ben kimsenin tarafını tutmuyorum. Ne tarafı, ne çiftliği, ne diyorsun sen ya? Benim yeğenimin hayatı mevzu bahis diyorum sana ya. Muzaffer dayımın mezarının başına gidip nasıl duracaksın? Ha? Hangi yüzle?
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.